Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk videomu yapıyorum. Daha önceden bir kanalım vardı ama sil baştan yapacağım. Çünkü onda canlı yayın açamıyorum çünkü el takipçi değilim. Adını vermeyeceğim. Hemen ee, siz tabii rastgele hangisi seçsek? E-futbol değil ya, oynamıyorum. F C Mobile. E, daha sekiz gün önce başladım. Yok, dokuz galiba.
E A Sports.
Evet, dokuz.
It's in the game.
Çünkü o şeyi alalı, Ronaldinho'yu alalı iki bin on dokuz gün önce başladım. Bence dokuz günde güzel bir yere gelmişim. Siz yani tabii siz karar vereceksiniz. İnsanın emek verdiği her şey onun için güzel oluyor. Siz karar verin. Team of the Season F C Mobile. E, o zaman e, bu videoyu izliyorsanız şöyle yapacağız. Her abone FIFA daha iyi demek. F C iyi daha iyi diyenler, yani FIFA FIFA F C'ye döndü biliyorsunuz. F C yirmi dört oldu FIFA yirmi üç. FIFA daha iyi ise, yani FIFA yirmi üç daha iyi ise hemen buradan abone oluyorsunuz. Ve F C yirmi beş daha iyi ise hemen gidip like atıyorsunuz. Şöyle bir göstereyim. Bunu on beş milyona aldım. Ee, Van Basten'im vardı, o da burada. Şu Ronaldinho'yu zaten kullanamıyorum. Her nereye koyarsam koyayım eksi yediriyor çünkü bana. Gördüğünüz gibi. Aslında bu ben bunu oynatıyordum Santrafor'da eski dizilişimde. Ama oynatmıyorum. Şimdi o zaman sizlerin gözünüzün önünde bir maç yapayım. Teke tek değil ama ben şey yapacağım, karşı atak. Çünkü ben teke tek pek eskiden seviyordum da şimdi karşı atak daha bir eğlenceli geliyor. Kısa ya. Gördüğünüz gibi dokuz günde buraya gelebildim. Pro iki. Bu arada bilmeyenler için sıralamayı söyleyeyim. Amatör, Pro, Dünya klası, böyle gidiyor yani. Evet. En yüksek şeyi arıyorsanız rütbe o arkadaşlar, F C şampiyonu. Ya arkadaşlar söyler misiniz ya, bu ne oluyor benim tabletime? YouTube'da YouTube'da bir oyun Brawl Stars'ta hep reklam çıkıyor ya. Benim tabletimde virüs mü girdi arkadaşlar? Bilen yoruma yazabilir mi ya? Gördünüz ay adamın bizim işin santraforu yüz beşlik. O bizim için sıkıntı. Ama sorun değil. Oynarız. Biz yüz üç gelince gene bakalım. Moralimizi bozmayalım. Golümüz geldi. Oo, kurtardım. Biraz sert şut vuracağım bu sefer. Gelir mi? Gel şunu. Oo, kalecisi iyi adam. Koş dedik, verdik. Gol. Çok iyi paslaşma. Verdik yine bu sefer de plase gol. Of. dört ikiye çok güzel başladık. Şu anda o da atacak. İyi izleyin, böyle gidiyor. Bak ya. Sayı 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 gidiyoruz böyle. Şimdi o da atacak. beşi atacak. İyi izleyin. <laughs> Çok değişik ya. altı altı oldu. Hayır. altı altı olmasına izin vermem. Ya Rabbi. Hızlı atacağım bunu yani. Ya zaten atamazdım. Direkt vurdum yani gelişine. Ama o, o, yemeyelim de. Yemeyelim de. Attık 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 attık. Yes. Geri döndük, geri döndük. Son golü sert şut atacağım, power shot. Aslında plase gibi oldu da gö yani ben power shot attım. dokuz yedi muhteşem bir skorla tamamladık. Bu arada şu P U B G için kullanmıştım bu ortadakini görüyorsanız eğer. Hemen bir dakika onu kapatayım. Ortadaki görürseniz eğer, ben görüyor musunuz bilmiyorum da P U B G için de şöyle silinmesi gerek şu anda. Silinmedi. Direkt uygulamayı siliyor oradan. Zaten bir şey fark etmiyor. Ha. Tamam, gitti. Bak böyle ana ekrandayken reklam giriyor. Bunun nedeni nedir acaba? Lütfen bunu bir söylesin. İmdat!
E A Sports. It's in the game.
Ve bu maçı attık. O zaman ya bak ana ekranda reklam geliyor.
Ne yapaksa, ne yapsak ya? Sizlerle kontrol oynayalım ben. Kontrol aslında bir zombi oyunu ama biraz C S G O'ya benzetebilirsiniz. C Counter Strike'a benzetebilirsiniz de ondan biraz daha düşük. Bazı şeyleri de var. V S'leri de var. Ölüm maçı mesela. Aha bu. Türkiye Gaming iOS. Bu bir şey. TikToker canlı yayın yapıyor diye hatırlıyorum. Sunucu, bunun sunucusuna giriyoruz. Bu sefer zombi oynayacağım ben. Zombi modu oynayacağım bu sefer. Sonra farklı bir şekilde savaşı gösteririz Counter Strike ya da bunu. Hemen şöyle zaten gördüğünüz gibi ya, elimde şu anda U S P kırk beşte kaldım.
Their slaves we are, their slaves we are.
Duyuyor musunuz? Neredesin oğlum? Ortaya. Hayır. Bombar. Bar. Herhalde yukarıda. Sıktım şöyle. Yani alt ve kısa mesaj tüfekler. Buradan bir A V M aldık abi ben. Aa, baba.
Last, I am the last.
Oğlum tamam, neredesin? Ses çıkarma ya gel. Ya şunlar mı acaba? Şunları mı patlatmam gerekiyor? Aa bak. Reklamcısı. Ya ölmüşümdür ki ben. Hep böyle oluyor. Neredeydi o? Kontra. Heh. Kesin öldü. Yarabbim web sayfası ya. Yeter ya.
Beni çıldırtmayın. Ya burada zaten bir şey olmadı. Hmm. Ha bir de car parking'i göstereyim. Bunun için bayağı uğraştım. Ve bin dört yüz müydü? bin dört yüz C C'lik bir Ferrari aldım abi. bin dört yüz. Siyah bir kaplama seçtim onun için. Siyah bir e, füme yaptım rengini. Bu değil. Bakın bu değil. Şu anda gördüğünüz ekranda. O değil. O bile yani oyunun en güçlülerinde olmasına rağmen benimki gibi değil bakın. Evet. Karşımızda sedan galiba. Bakın garajda göstereyim. Bugatti'm de var. Mesela mesela Araba güzel. Gördüğünüz gibi bin yüz on beş hiç sevmiyorum. Oyundaki bakın premium, premium motor bundan sadece beş yüksek. Siz düşünün. Ve Tiger'da elli düşüyor yani. Dünyadaki en iyi, oyundaki en iyi motor bende. Şöyle hemen sizin için bir seviyeleri zaten gördüğünüz gibi bitirdim hepsini. Çevrim içi oyun diyeyim yok ya. Tek oyunculu size otoyolda bir göstereyim abi. Hızını. Şöyle ilk bir sesini dinleteceğim size. Susuyorum hemen. Ya zaten çalışma sesini duyuyorsunuz ama bir de ara gaz sesini duy- duydurmak istiyorum da bu neden hala yükleniyor? Ha, geldi herhalde. Ya Rabbi. Ya istemiyorum, yüklemeyeceğim ya. Yeter. Ha, durun şöyle. Bakın. O arkadaşlar bir şey değil bak. Sürüyoruz. Buradan parka aldım. Şöyle ben tutuyorum, sesini dinliyorum. On süre motor. Otoyolda bir abi otoyol.
Ha. Şöyle şerit, şeritte kalma kapansın. Böyle kameramı da yapıyorum. Siz zaten aşağıda görürsünüz. Mesela hiç, hiç bize çıkabiliyor bu. Evet. Bak işte hiç bize çıkabiliyor şimdi. Aa, iki yüz doksan dokuzu gördük bak. Bir, bir saniye daha falan çarpmasaydık üç yüz olurdu. Ne oluyor? Araba kendine gelemiyor. Aa bak ne oluyor? Ne oluyor kardeşim sana bak. Sinirleniyor. Yön değiştirmek yok. Hayır. Böyle şey yok. Yok. İyi bakın bize. Abi ne oluyor? Ben bir yoluma gireyim. Bu otobüslerden ne çıktı? Ya abi görüyorsunuz. Ne oluyor? Sürekli ana ekranda atıyor. üç yüz geliyor. Bakın abi üç yüz geliyor. üç yüz gördük. üç yüz on iki gördük abi. Bu arada kesinlikle reklam yapmak istemiyorum. Kendi geliyor. Şöyle hepsini bir temizleyelim. Belki şunlar da virüs kapmıştır. Benim ekranım neden bu hale geldi birader? Neyse. Hepinize selam olsun. Görüşürüz.